Her zaman dediğim gibi bu sohbetlerin temeli Darül Erkam'a dayanır. Bir hoca, bir alim veya bir mürşit veya bir sohbet e, artık yapan kişi ilk önce nedir? Şöyle feyzini Darül Erkam'a bağlaması lazım. Ceryanını oradan alması lazım. Ceryanını oradan almazsa o sohbetin faydası olmaz. Mekke'deyken Peygamberimiz sürekli oradan orada gelen ayetleri tebliğ ediyordu. Ve birçok sahabe orada Müslüman oldu. Hazreti Ömer gibi, Hazreti Hamza gibi nice büyük sahabeler orada İslam'a girdi. Öbür taraftan Mescid-i Nebevi Medine'ye geldiği zaman Peygamberimizin hayatına bakıyoruz. Sürekli Mescid-i Nebevi'nin içerisinde sohbet yapıyor. Gelen ayetleri açıklıyor. Sahabelerin dertleri var mı? Özellikle sabah namazından sonra var mı bir rüya gören diyor. Bu şekilde onlara sohbet yapıyor, onların dertleriyle ilgileniyor. Dolayısıyla İslamiyet'i anlatıyordu. Sohbetler onun için ettiğinin nasiha. Sohbetlerin bu yönüyle manevi yönden faydası çoktur. Ladik Ahmet Ağa öyle diyor. Şöyle Konya'nın üzerinden bir baktım elhamdülillah. Her mahallede üç dört tane sohbet evi gördüm diyor. Onun için Konya elhamdülillah diyor, kıtlık yüzü görmez diyor. Yani bu sohbetlerden dolayı. Onun için sohbetler çok önemli. Bir araya gelip konuşmak. İşte bir tane Allah dostu bir alim böyle sık sık sohbet yapıyor. Bir tanesi uzunca gelmez olmuş. Hocanın dikkatini çekiyor. Allah Allah. Bakıyor birinci gün işte sohbetten birinde gelmiyor. Arkasından öbüründe gelmemiş. Arkasından öbüründe gelmemiş. Bir gün bu alim o talebesinin yanına gidiyor. Kapısını çalıyor. Bakıyor ki hemen hocası gelmiş. Hemen buyur hocam diyor. İçeriye giriyor hoca. Şimdiki tabi elektrik yok, ısınma için olsun. Doğru ocak var. Ocakta ateşler yanıyor. Doğru varıyor ocağın başına, hoca hiç seslenmiyor. Şöyle o yanan odunların yanına oturuyor. Geliyor o ev sahibi talebesi, o da oturuyor. Biraz sonra gidiyor buna bir içecek, üzüm hoşafı getiriyor, ikram ediyor. Hoca hiç konuşmuyor. Oradan ocaktan bir tane odun kor olan yerini kor kenara alıyor. Kenarda duruyor. Oturuyorlar, oturuyorlar, oturuyorlar. Talebe de seslenmiyor. Sohbete gelmeyen hoca da seslenmiyor. O kor kenarda dura, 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 dura ateşini ne yapıyor? Kaybedip gidiyor. Ondan sonra gördün mü diyor talebesine.
O ateşin içerisinden beraberlerdi. Bu kor ayrıldı. Dura dura kendi haline ateşini kaybetti, söndü vardı gitti. Sen de o sohbetten ayrılırsan böyle kendin kaybolur gidersin diyor. Dersini böyle misalle anlatıyor. Hocanın ondan sonra şöyle talebenin hemen elini öpüyor, şeyi, kocasının elini öpüyor. Artık dersi aldı. Mesajı aldı. Ondan sonra sohbetlerden hiç kalmıyor. Şimdi bazı kişiler var. Tabii ki şimdi böyle bir toplantı yapacağız veya sohbet yapacağız. Hiçbir mazereti olmadan mazeret olabilir. Ya zaten yorgunuz, şurada bir çayımızı içelim, oturayım diyor. Dolayısıyla bu toplantılara, sohbetlere gelmek de bir nasip meselesi. Cenab-ı Allah nasip ediyor. Diğer bir şey, nerede sohbet yaptı? Nerede oldu? Ben Ömer Bey'i tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Sohbet yapılan yerde melekler hazır olur ve burada uzun müddet melekler buradan gitmezmiş. Yani kırk gün burada durur diyor. Ki biz öyle inanıyoruz. Günah işlenmediği müddetçe sohbet yapılan evde devamlı melekler hazır oluyor. Özellikle rahmet melekleri. Dolayısıyla sohbeti alan kişilerin de evlerinde de ayrı bir manevi huzur. Çünkü o ev bir darül erkam oluyor. O ev bir eshab-ı suffa oluyor. Sohbetin yapıldığı yer. O eshab-ı suffada, Darül Erkam'da orada melekler de vardı. Dolayısıyla sohbetlerin yapılan yerde, Kur'an-ı Kerim okunan yerlerde orada melekler hazır olur. Ama bizim kalp gözümüz açılmadığından dolayı biz ne yapıyoruz? Onları göremiyoruz. İşte sohbetlerin önemi bu. Sohbetler olmadan hiçbir şey olmaz. Mutlaka sohbetler olması lazım. Allah dostlarının hayatına bakıyoruz veya sahabe-i kiram hayatına bakıyoruz. Bütün sahabeler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin önünden ayrılmıyorlar. Biraz önce Bedir'den mevzu olduydu. İşte Bedir'e gittiğimizden falan. Orada ben her zaman gerçekten o sahabelerin hayatlarını okuduğum sıra okumayı da çok severiz. Özellikle sahabe hayatını. Yani sahabeler peygamberimize ulaşmak için neler yapıyorlar ya? Orada bir Sevat Hazretlerini anlatmıştım, hatırlar mısınız? Bedir'de orada Peygamberimiz saf düzeni yapıyor savaş başlamadan önce. Şöyle saf düzeni koyuyor. Elinde kılıcıyla safı düzeltiyor Peygamberimiz. Şöyle safı düzeltiyor. Hazreti Ömer de namazda safı şöyle kılıcıyla düzeltirdi. Şöyle kılıcıyla düzeltirdi. Peygamberimiz de safı düzeltirken Sevat Hazretlerinin karnına Peygamberimizin kılıcının ucu değiveriyor. Bilmem hatırlıyorsanız. Değiveriyor.
Saf düzeldikten sonra Sevat Hazretleri ya Resulallah ben kısas istiyorum diyor. Nedir ya Sevat? Senin kılıcın benim vücuduma değdi. Ben de senin vücuduna o kılıcı değdireceğim diyor. Kısas isterim diyor. Madem ki kısasa kısas var, tamam diyor. Etraftan sahabeler ya Sevat sen ne yapıyorsun? Hayır ben de değdireceğim diyor. Peygamber buyur diyor, al şu kılıcı elini. Alıyor. Buyur diyor, gel. Ya Resulallah bak benim üzerimde üst tarafımda bir şey yok. Atlet yok. Çıplak üst tarafım. O anda sen de üzerini çıkaracaksın ya Resulallah. Anne alıyor. Peygamberin üzerini çıkarıyor üst tarafını. Sevat radıyallahu anh alıyor kılıcı. Tam peygamberimizin yanına şöyle kılıca varken peygamber vücudundan öpüveriyor. Onun gayesi öpmek. Ya Sevat böyle niye yaptın? Ya Resulallah. Şimdi savaşa gireceğiz. Belki bu son anım. İstedim ki son anım senin vücuduna değsin. Ve şehit oluyor. Son anı nedir? Peygamberin vücuduna değdi. Dolayısıyla peygamber vücuduna değince onu ateş yakmaz. Yani böyle. O şehitleri anlatırken birinci sıradaki kişiyi anlatmıştım. Kim idi? Umeyr. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın birinci sırada yazar. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın küçük kardeşi. Peygamberimiz Medine'den çıktığı zaman Mescid-i Sükyan'ın olduğu yerde, o zaman açık mıydı sizle gittiğimiz zaman o istasyon içerisi açık mıydı?
Değildi hocam.
Ha.
Çevirmişlermiş.
He.
Yarıya kadar çevirmişlerdi.
İçeri giremedik değil mi?
Yok değil, giremedik.
He. Şimdi daha önceki yıllarda açıktı. İçeride ufak bir mescit gösterdim herhalde, Mescid-i Sükyan. O Mescid-i Sükyan'ın olduğu yerde Peygamberimiz Bedir'e giderken sahabeleri orada bir durduruyor. Çocukları ayırıyor. Abdullah bin Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu. Daha on üç yaşında. Sen bir geriye dön.
Evet.
Abdullah bin Abbas, daha ufak, on iki yaşlarında. Taif'teki ziyaret ettiğimiz.
Evet.
Sen de dön. Bu Umeyr de Sa'd bin Ebi Vakkas'ın kardeşi ayağını kucağına bastıra dikiliyor şöyle. Beni büyük görsün. Peygamber onu da çağırıyor. Başlıyor ağlamaya. Ben ille gideceğim diyor. Sonra Sa'd bin Ebi Vakkas geliyor. Ya Resulallah. Buna müsaade verelim diyor. Bu yesin diyor. Çok hevesli diyor. Ağla veriyor. Tamam bu yesin diyor. Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri diyor ki radıyallahu anh, kılıcını boyuna taktım. Kılıç yerde sürünür diyor.
Bu şekilde gidiyor ve orada hemen ilk şehit olanlardan birisi Umeyr radıyallahu anh. Orada hani anlatmıştım ya, şeylerde o zamanki savaşlar, Peygamberimizin hayatını okursanız savaşlarda, gazvelerde önce bir kişi çıkıyor. Ben bir er istiyorum. Var mı karşıma çıkacak olan? Böyle müşriklerden bir kişi çıkıyor. Huzeyme adında bir kişi. Hazreti Hamza karşıya çıkıyor. Onu ilk vuruşta bir öldürüyor. Ondan sonra üç kişi çıkıyor müşriklerden. Kim o üç kişi? Şeybe, Utbe, oğlu Velid. Kimidi bunlar? Taif'teki peygamberimize üzüm veren kişiler.
Taif'te.
Bak, üzüm veren kişiler. Şeybe, Utbe, Utbe'nin oğlu Velid.
Bir.
Onlar Taif'ten çıktığı zaman o Atlas diyor ki